Ben Gazze ve Gırnata'yı hep birbirine benzetiyorum. Nasıl ki 8 asırlık Endülüs uygarlığı, Endülüs medeniyetinin mensupları önce Kurtuba'dan, İşbiliye'den, bütün bölgelerden çıkarıldı ve Gırnata'ya sıkıştırıldılar. Bugün de bütün Filistinliler neredeyse çıkarılıp Gazze'ye sıkıştırıldı. Gırnata 90 yıl dayanabildi kuşatma altında. Sonra bir anlaşma ile girdiler ve çoluk çocuk demeden bütün insanları katlettiler. Gırnata'nın düşüşüyle Endülüs medeniyeti yok oldu. Gazze'nin düşüşüyle Kudüs medeniyeti yok olur. Bir fark var, vaad-i ilahi var. Olmayacak diyor. Korkmayın, endişe etmeyin diyor. Orası yıkılmayacak diyor. Bir benzer yönü daha var. Bizim karadan gemiler yürüterek İstanbul'u fetheden ecdadımız Gırnata'yı kurtarmaya gidemedi. İki sebep sayar tarihçiler. Biri Cem Sultan'ın Papa'nın elinde esir olması, birisi de deniz gücümüzün çok zayıf oluşuna bağlarlar. Bugün de iki sorundan dolayı herhalde Gazze'ye yardımcı olamıyoruz. Çünkü her Müslüman ülkenin başında bir Cem Sultan var. Ve o Cem Sultanlar da başkalarının elinde esir. Bunu da görüyoruz hepimiz. Ama tarihin bize yüklediği bir vazife var. Bu muhasarayı ortadan kaldırma gücünü Cenab-ı Hak bize, hepimize versin diyorum.